2025'ten sonra bu topraklarda biz susacağız. Yüz binlerce yeni yuvamız, bereketli dükkanımız konuşacak. 11 ilimizde biz susacağız. Yeni kent meydanlarımız, eserlerimiz konuşacak. 2025'ten sonra İskenderun'dan Antakya'ya, Defne'den Kırıkhan'a kadar tarihiyle, kültürüyle yeniden ihya edilmiş Hatay'ımız konuşacak. Sahada ter dökmeyenlerin o sözlerine aldırış etmeyeceğiz. Verdikleri sözleri tutmadıkları halde bilir kişilik taslayanlara asla prim vermeyeceğiz. Önümüzdeki 60 günde yapacağımız 70 bin yeni yuvamızı da teslim ederek yıl sonuna kadar teslim sayımızı en az 200 bin rakamına ulaştıracağız. Sizlere söz veriyoruz. Tüm yuvalarımız bitene kadar, Hatay'da tüm işyerleri açılana kadar bu kardeşleriniz burada olacak. Çocuklarımız güvenle uyuyana kadar, annelerimiz rahat edene kadar bizler buradayız. Tarihi meclis binamız ayağa kalkana kadar, Asi Nehri'nin etrafında Hataylı kardeşlerimiz yürüyüp dolaşana kadar, Habibi Neccar Camii'nin, Ulu Camii'nin minarelerinden ezan sesleri yükselene kadar biz Hatay'da olacağız. Hataylı kardeşlerimizle birlikte olacağız.